Yepyeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber takipçimin kardeşiyle vs atacağım. Ee, video dışında vs atmıştık. İşte öyle bir kere daha videoda atalım dedik. üç destem var. üç desteğiyle vs atacağız. İlk olarak şu birinci destesini oynayacağım. Sonra bu havan destesini oynayacağım. Ve şu mezarlık destesini oynayacağım. Ee, biniciyle başlayalım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle hemen dostluk savaşı isteğimizi atalım. Kabul etsin, başlayalım. Ay. Evet, kabul etti, güzel. Bakalım nasıl destelerle oynayacak. Bol şans diyerek başlayalım. Arkadan bir elektro ruh bırakabiliriz. Ah be. Elektro ruhu şeyde olarak bırakabilirdik. Neyse. Şöyle yapsak. Şöyle bir top. Ana kulemizi de açtık, güzel. Bir binici sallayabiliriz. Arkasına fişekçi de koyalım. Şu an aynı desteği mi oynuyoruz? Hayır. Binamız farklı. Ee, ve sarmaşığı var. Tamam. Ee, şöyle bir barbar varili. Şöyle bir top. Zamanında bir elektro ruh atarsak güzel. İyi iyi. İyi idare ettik de. Bu iskelet fıçısıyla domuz binicisi bizi biraz zorlayacak. Çünkü tek binamız var. Hangisini hangisini kullanalım yani. Ee, binici atalım. Şöyle bir güçlü madenci. Elimde hiçbir şey yok. O da güçlü madenci attı. Ama hasar da bizden önde tabii. Şöyle bir fişekçi atalım. Bizimki yaşar belki. Şöyle bir barbar varili. Hadi öldürün onu, güzel. Dart öldü, güzel, tamam. Top evrimimiz var. Nasıl ya? Bu nasıl deste ya? Neyse, top evrimini onun kalkanlarını kırmak için kullanırız. Şöyle bir top. Sonra evrimli havai fişekçi. Şuraya bir barbar varili. Şimdi bir iskeletler. Oraya destek lazım. Tamam. En azından şimdilik iyiyiz. Hala iyi gidiyoruz. Ama hasarda öne geçmemiz lazım. Şöyle bir binici, sonra bir deprem, sonra bir fişekçi. Ee, binayı tahmin ettiğim gibi atmadı. Olsun. Fişekçi vur. Güzel. Fişekçiyle hasarımızı çıkarttık. Şöyle iskeletler. Şuradan bir elektro ruh. Sonra bir güçlü madenci.
Sonra da bir... Tamam tamam. Şu anda hala iyi gidiyoruz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bunların şimdi birinci basarız. Basalım birinciyi. Depremi de atalım şöyle. Ee, varil falan her şeyi sallasak yok ya. Hiçbir şey yapamayız oradan. Maalesef. Şöyle bir... Sonra şöyle bir havai fişekçi atalım. Ee, yenileceğiz galiba ya. İyi oyundu diyelim yani. Buradan daha çevirebilir miyiz bilmiyorum. Böyle bir deste var mıymış? Nasıl ya? Şimdi. Şöyle, şöyle fişekçiyi de atalım. Artık köprüden bir şeyler basalım ya direkt. İşimize yarar belki. Şöyle güzel. Tamam, binicimiz vuracak. Hadi binici. Biraz vur ya. Binici vur. Bir tane daha, tamam. Ee, top atalım. Hayır ya. İyi oyundu. Bitti maç. İyi oyundu. Ya o sarmaşık beni bitirdi ya. Neyse, ilk turumuzda yenilmiş olabiliriz. Daha iki turumuz var. Diğer iki turumuzda yeneriz. İnşallah diye ümit ediyorum. Şimdi ikinci destemiz olan şu havan destesini bir alalım. Sağlam bir şeye benziyor zaten. Dostluk savaşında attı zaten kendisi. Girelim. Bol şans diyerek başlayalım. Şöyle bir fıç, iskelet fıçısı. Sonra iskeletler açamaz ana kuleyi. Güzel, tamam. Açamadı. Şöyle bir iskelet kral atalım. Hayır ya. Yaşlı cadısı varmış. Ve bizim iskeletlerimiz falan var. Yaşlı cadı bize anti. Yapacak bir şey yok. Tamam, sıkıntı değil. Devam edelim. Şöyle bir fıçı. Hmm. Olmadı ya. Hiç iyi olmadı. Sonra şöyle bir buz büyücüsü atalım. Atıcı kuleye vurmasın. Kasırgayı güzel kullandı. Yapacak bir şey yok. Kuleye vuracak artık yine de. Artık kasırgaya dikkat ederek oynamamız lazım. Havan atarız birazdan. İksirimiz biraz dolsun da öyle atalım. İksir doldu, tamam. E, güzel. Yaşlı cadısını da attı oraya. Şöyle bir adını unuttuğum şeyi atalım. Tamam. Bir dakika. Şu olmadı. Şuna bir oklar atalım. O ölsün. Heh. Tamam, şimdi iyi. Yarasaları domuza çevirdi. Sıkıntı oldu. Bu maçı kazanmamız lazım. Yoksa kaybedeceğiz.
Şöyle bir buz büyücü, arkadan buz büyücü atsak. Ya da arkadan iskelet kral bırakalım. Sonra şöyle bir buz büyücü bırakalım. Şöyle bir top arabası. Aa, yıldırım ya. Neyse tamam, yıldırım o kadar da şey olmadı. Bizim için sıkıntı değil. O kadar en azından. Sonra ya ama olmaz ki ya. İskelet spamlayacak diyecektim ya, o güzel iskelet spamlayamadı. Tamam, bizim için iyi. Havan kuleye baktı, güzel vuruyor. Şunun arkasına bir top arabası bırakalım. Biraz agresif oynayalım. Ee, özellik basmayacaktım da neyse. Zaten şey, bir tane iskelet bayağı iyi vurdu. Şöyle bir şey yapalım, tamam. Evet, havan kuleye baktı, güzel. Tamam tamam, biz bu maçı aldık. Şöyle bir oklar atalım. Alamadık daha da neyse. Şu yaşlı cadının ölmesi lazım. Elektro dev mi? Nasıl ya? Şimdi o ona vururken şunu atalım. İskelet kral. Hadi ya. Bu maçı kaybetmemeliyiz. Yoksa kötü olur. Şöyle bir top arabasını bırakalım. Yalnız bayağı vurdu. Hala da vurmaya devam ediyor. Olmaz böyle. Şöyle bir şey, adını unuttum. Havan. Havan kuleye vuruyor. Güzel. Havan kuleye vurması çok iyi oldu. Havan bir tane daha vur kuleye. İyi oynadı diyelim biz de. Güzel oynadık bu maçı. Şimdi her şey son maça kaldı. Son maçı da kazanırsak ya da o kazanırsa e, bakacağız kimin galip geleceğine. Son maçımızda ben şu mezar, mezarlık destesini oynayacağım. E, şuradan hemen dostluk savaşını gönderelim. bir ve bir. İnşallah kazanırız. Az önce bizim mezarlık oynayacağımızı düşünüp böyle bir deste almış olabilir bu arada. Şimdi biz daha da rahat olabiliriz yani. Şöyle bir şövalye bırakalım. Hızlanmasaydı keşke ya. Yanlış bıraktık şövalyeyi. <coughs> Cadının evrimi dönsün diye cadı basıyorum. Evrimi önemli zaten. İnşallah yine goblin laneti falan. Eyvah diyelim ya. Ne yapayım ki ben buna? Ee, cadı gitti. Şöyle zehir. Yapacak hiçbir şeyim yok. Yapacak hiçbir şeyim yok. Şöyle bir barbar varili. Kuleye vurma. Ya kuleye de vurdu ya. Of.
Ya böyle deste mi olur ya? Allah aşkına böyle deste mi olur ya? Neyse. Yapacak bir şey yok. Kıvılcım bastığında biraz daha dikkatli davranmamız lazım bizim. O buz büyücü orada olmasaydı kuleye vurdurmayacaktık ya. Buz büyücü. Yanlış tarafa attım buz büyücüyü de. Gitti. Tüm maç gitti yani. Cadıyı şöyle atalım bari. İskeletlerine falan vursun ilk başta. Şöyle bir goblin kulübesi. Hazırlık yapalım da. Tamam, sıkıntı değil. Barbar varili. Hiçbir işe yaramayan barbar varilimiz. Ee, dikkatli olmamız lazım yalnız. Ya bir dakika. Kuleye bir kere daha vursaydı isyan çıkarırdım. Zaten kulemizin canı kalmadı ki. Şöyle bir barbar varili. Ya bak, bir tane barbar geldi kuleye vuruyor ya. İyi oyundu. Buradan daha çeviremeyiz artık zaten. Yani spam atalım şöyle de çevirmek biraz zor. Ha. Of ya. Neyse. Nasip de yokmuş kazanmak. <laughs> Ne yapalım. Şimdi on yedi saniyemiz falan var da yetişmez bence. Ana kuleyi de vermeyek de. İki tane şey gelmiş oraya. Neyse. Yenildik artık, ne yapayım, yapacak bir şey yok ya. İyi oyundu. Hmm, kalp atıyor, biz de kalp atalım bari. Yani bugünlük bu kadardı. iki bir oldu. Ee, diyecek bir şeyim yok zaten. Böyleydi işte. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <coughs>